Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Bengisu Sezer. Bugün sizlerle kendinizi geliştirmek için katılmanız gereken sertifika programları ve bu sertifikaları, eğitimleri veren firmalar hakkında konuşacağız. Şimdi hemen başlayalım. Eğer kendinizi üniversitede ya da hayatınızın herhangi bir döneminde okul öncesi çocuk gelişim alanı için ya da diğer alanlar için nasıl geliştirebilirsiniz diye bir video çekmiştim. Eğer onu izlemediyseniz yukarıdan çıkacak olan karta tıklayarak o videoya ulaşabilirsiniz. Peki ben size bugün neyden bahsedeceğim? Yaklaşık 10-15 dakika önce Instagram'dan, eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız aşağıda şu anda görüyorsunuz. O hesaptan beni takip edebilirsiniz. Bir story paylaşmıştım ve dedim ki ben bir videomu çekeyim bu konuyu anlatırken. Yoksa bir story atayım 24 saatliğine bakın geçin mi? Tabii ki de %80-90 farkla video çek kazandı. Ben de kameramı kurdum, mikrofonumu taktım ve kamera karşısına geçtim. Hazır da evde kimse yokken bol bol bağıra çağıra <laughs> videomu çekebilirim diye düşünüyorum. Uzatmadan başlıyorum. Yaklaşık 6 tane, yaklaşık değil tamı tamına 6 tane sertifika alabileceğiniz yer önereceğim size. Birincisi zaten hepimizin bildiği Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurslar. Yani İSMEK ya da Halk Eğitim gibi kurslar olabilir. Ben işaret dili ve tiyatro sertifikası belgesi kursu almıştım Halk Eğitim'den ve oldukça memnunum. Özellikle işaret dilini kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İşaret dili de tabii ki de sürekli tekrar etmeniz gereken bir şey. Çünkü tekrar etmediğinizde unutuyorsunuz. Ben alalı 3 sene falan olacak neredeyse. Aynen 3 sene falan olacak neredeyse ve açıkçası çok sık tekrar etmediğim için bazı hareketleri unutuyorum. Hatta şöyle bir niyetim vardı. Bir gün kendi videomun altını, hani şu aşağıda duruyor ya, işaret diliyle biri anlatıyor. Kendimi o videolarımın altına koyacaktım. Kendi videolarımı işaret diline çevirecektim. Ama dediğim gibi o kadar akıcı bir şekilde hareketleri yapamıyorum hala. Bundan dolayı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı İSMEK ya da Halk Eğitim gibi kurslara başvurabilirsiniz. Ama asla şundan bahsetmiyorum. Bu demek değildir ki çocuk gelişim okumadınız, ne lisede ne üniversitede farklı bölümlerden mezunsunuz. Ben lisede çocuk gelişim eğitimi alayım ve öğretmen olayım, böyle bir şey yok. Lütfen buna dikkat edin. Birinci söylemek istediğim yer Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kurslar, bunları zaten siz de detaylıca biliyorsunuzdur diye düşünüyorum çoğunuz. İkincisi ise üniversiteniz. Nasıl yani üniversiteniz? Ben üniversitemden oldukça fazla, yani 6-7 tane falan sertifika aldım. Bunların çoğu mentorlukla alakalıydı. Mentorluk nedir? Bizim üniversitemiz başka üniversitelerde veriyor olabilir. İstanbul Kültür Üniversitesi öğrencilere ve yeni girmiş öğrencilere mentorluk projesi yürütüyor. Bu nasıl oluyor?
Üniversiteye girdiniz, 1. sınıftasınız. Size 3. ya da 4. sınıftan bir mentor atanıyor. Bölümle ilgili merak ettiğiniz, okulla ilgili merak ettiğiniz her şeyi mentorunuza sorabiliyorsunuz. Ve ben de yaklaşık 3 sene kadar mentorluk yaptım. Bundan dolayı mesela oradan sertifika aldım. Onun dışında okulumuz, bölümümüz, eğitimler, sertifika programları düzenliyordu. Onlara gittim. Katılım belgesi bile olsa gittim. Çünkü önemli olan sertifika değil. Size sertifikayı vermiş olabilirler ama siz dinlememiş de olabilirsiniz. Oraya katıldığınızı belli eden bir belge, herhangi bir şey olduktan sonra onu CV'nize rahatça koyabilirsiniz ve zaten eğer oradaki bilgileri kendi donanımınıza eklediyseniz bir iş görüşmesine gittiğinizde de bu mutlaka belli olacaktır. Üçüncü bahsetmek istediğim yer ise Gençlik Durağı. Hatta şöyle birazcık kayayım. Evet. Tam şurada Gençlik Durağı'nın Instagram sayfasını görüyorsunuz. Gençlik Durağı gerçekten farklı alanlarda da, yani beslenme ve diyetetik, psikoloji ve benzeri gibi konularda da eğitim veren sayfalardan bir tanesi. Pandemi sürecinde online olarak da bu eğitimleri veren yerler oldu. O yüzden bu hesapların Instagram sayfalarını mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim ya da arada bir web sitelerini kontrol etmenizi tavsiye ederim. Gençlik Durağı'ndan yine ben de kendim gittim, aldım. Eğitimleri oldukça iyi. Alanında uzman kişiler gerçekten. Orada gelip konuşmacı olarak size bilgi ve deneyimlerini aktarıyorlar. Çoğu uygulamalı oluyor, bazısı uygulamasız oluyor. Bu tamamen onun konusuyla alakalı bir şey ve bir oturumda yaklaşık 4-5 konudan bahsedilip tek bir günde birkaç oturumda 4 tane sertifikaya sahip olabiliyorsunuz. Ama bu sertifika eğitimleri genelde işte sabahtan işte öğlen 3-4'e kadar falan olabiliyor. Ama dediğim gibi şu anda bir pandemi sürecinde olduğumuzdan dolayı online de gerçekleşebilir. O yüzden sadece takip edip onlara mesaj atabilirsiniz. Dördüncü bahsedeceğim şey Instagram sayfasında da sertifikalı seminerler. Sertifikalı seminerlerden ben çok fazla şey aldım. Yine sertifika aldım. Özellikle pandemi sürecinde işte 8 konulu işte eğitim sertifikası programı gibi programlara katıldım. Hatta çoğunuz bana Instagram DM'den gönderdiniz Bengisu güvenilir mi diye. Evet, kesinlikle güvenilir. Fakat şöyle söyleyebilirim. Pandemi döneminde aldığım eğitimlerden çok tatmin olmadım. Ondan dolayı şu anda daha farklı sertifika kurumları arayışı içerisindeyim. Tatmin olmadım derken evet, her şey sorunsuz olarak gerçekleşti. Gerçekten çok iyiydi. İlgilenen herkese çok teşekkür ediyorum. Fakat sertifikalı seminerler hesabından aldığım ilk eğitimler daha tatmin ediciydi benim için. Belki online olduğu için de bilmiyorum ama eğitimci çeşitliliği daha fazlaydı o zamanlar gibi geliyor bana. Yanlış da düşünüyor olabilirim. Yanlışım varsa düzeltin. Dediğim gibi onu da ama mutlaka öneriyorum. En azından eleyerek, dikkat ederek kim bu eğitimi veriyor? İşte eğitimi veren kişi kim? Nereden mezun olmuş? Ne yapıyor? Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Beşinci bahsedeceğim şey ise Okul Öncesi Eğitimi Yaygınlaştırma ve Geliştirme Derneği'nin verdiği sertifika programları var. Hatta ben size biraz sonra sertifikalarımın olduğu dosyayı Full HD göstermeyeceğim ama oradan size nelerin olduğunu söyleyeceğim. Yine gerçekten Gençlik Durağı ve Okul Öncesi Eğitimi Yaygınlaştırma ve Geliştirme Derneği'nin eğitimleri gerçekten çok kaliteli. Hatta bizim derslerimize gelen hocalardan bazıları oraya seminer vermeye gidiyorlar. Bundan dolayı gerçekten alanında tekrar altını çiziyorum. Uzman kişiler ve lütfen ama lütfen gittiğinizde gerçekten bir konu hakkında bilgi sahibi olmak için gidin ve oradan çıktığınızda bugün ne yaptık ben bilmiyorum ya gibi fikirle ve düşünceyle çıkmayın. Çünkü amacınız kendini geliştirmek olmalı ve siz o sertifikayı oraya koyduğunuzda eğer o sertifikanın içeriği hakkında bir bilginiz yoksa zaten işe alınmazsınız. Bunu da altını çizmiş olayım. Altıncı ve son maddemiz ise Educon. Educon. Onu da buraya zaten koyuyorum Instagram hesaplarını. Educon aralarından en sevdiğim. Birazcık diğerlerine göre daha pahalı olabilir fiyatları. En azından benim aldığım dönemlerde öyleydi. Ben Educon'dan en son 2017 yılında falan bir sertifika aldım. Ama sertifika gerçekten bir sertifika. Ne katılım belgesi ne başka bir şey. Size göstereceğim zaten birazdan. Yurt dışında da kullanabileceğiniz bir sertifika programıydı benim katıldıklarım en azından. O yüzden ve içeriği de çok çok kaliteliydi. Çok iyi geçiyordu gerçekten. Çok ama çok memnun kaldım. Eğer imkanınız varsa, bütçeniz varsa ve hali hazırda seminer veriyorlarsa lütfen ama lütfen Educon'u tercih edin. Şimdi ben size göstereceğim birkaç tane sertifika. Şöyle kapatayım. Gençlik Durağı'nın vermiş olduğu gayet kalın bir karton gibi bir şeye basılmış bir katılım belgesi. Ne diyor burada? Çocuklarda davranış bozukluğu problemini çözme yolları. Gayet yeterli oldu benim için. Gerçekten çok iyiydi. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Diyelim ki davranış bozukluğu problemini çözme yolları. Ben bunu Gençlik Durağı'ndan aldım ya. Gidip başka bir kurumdan da bu konuyla ilgili alabilirsiniz. Fazla bilgi göz çıkarmaz arkadaşlar. Farklı farklı fikirlere maruz kalırsınız ve bu sizi geliştirecek bir şey olur. Dediğim gibi bu Gençlik Durağı'ndan aldığım bir sertifikaydı. Ama sertifikalı seminerlerden aldığım birazcık daha böyle kalın A4 gibi, hatta direkt böyle A4 boyutunda zaten şöyle bir sertifika katılım belgesi yazıyor. Bunda da şu köşede Uluslararası Montessori Okulları Eğitim Derneği'nin şöyle bir şeyi var. Burada da okul öncesi eğitimi yaygınlaştırma ve geliştir... Pardon. Özür dilerim. Bu şeyin değil. Sertifikalı seminerlerin değil. Okul öncesi eğitimi yaygınlaştırma ve geliştirme derneği'nin. Bakın. Hatta amblemi de sembolü de bu. O yüzden bunlara dikkat ederek alın. Yani aynı isimde farklı yerler sizi kandırıyor olabilir. Katılım belgesi, katılım sertifikası, bunlara çok takılmayın.
Şimdi size Educon'u göstereceğim. Educon gerçekten her baktığımda sertifikaya bile yani bayılıyorum. Hatta şurada şeyler var. Böyle burada bir imza var da göstermeyeceğim. Şöyle bir sertifika. Çok göstermek istemiyorum çünkü bu bilgiler çalınabiliyor maalesef. Başıma gelmişliği var. Burada da ne yazıyor? 20 Mayıs 2017 tarihinde Educon tarafından organize edilen Montessori Günlük Yaşam Becerileri Uygulamaları ve Montessori Duyu Uygulamaları programını tamamlayarak bu belgeyi almaya hak kazanmıştır diyor ve altında da İngilizcesi yazıyor. Yani böyle nasıl desem kabartmalı baskıları var. Kabartmalı bir sertifika, eğitim sertifikası. O yüzden Educon'dan şöyle göstereyim. Gerçekten çok ama çok memnun kaldım. O da yine şu şekilde kalın bir kartondan yapılmış baskı. Belge no'su yazıyor üstünde, eğitim sertifikası yazıyor ve holografik baskı dedikleri şu arkadaşlar. Bir sticker gibi düşünün. Oraya holografik baskı koymuşlar. Sayın Fatma Bengisu Sezer 28 Mart 2020 tarihinde İstanbul'da özel eğitim uzmanı Yeşim Çoban'ın sunumuyla gerçekleşen disleksi eğitimi konulu seminerimize katılımınızdan dolayı teşekkür ederiz demiş. Ben online bir paket almıştım. İşte hatta şöyle yaptım. Siz de böyle yapın. Çok uzatmak istemiyorum videoyu da. Mesela online bir eğitimde bize bir şifre verdiler. Biz o şifreyi ve kullanıcı adını 14 gün boyunca girebiliyorduk. Girdik. Oradan videolara baktık. Daha sonra ben videoları izlerken bilgisayarımdan da not alıyordum aynı zamanda. Notlarım o şekilde bilgisayarımda kayıtlı. Daha sonrasında çünkü şifre ve kullanıcı adının süresi bittikten sonra o videolara bir daha erişim sağlayamıyorsunuz. Ya da indiremiyorsunuz o videoları. Bundan dolayı notlarımı detaylıca harf harfine aldım. Ama bazıları online'da olabiliyor, Zoom üzerinden ya da başka bir şey üzerinden. O yüzden mutlaka detaylıca araştırın. Bir yeri daha önereceğim. 7 Renk Eğitim Danışmanlık, 7 Renk Akademi. Çok hızlı bir video çekimi oldu benim için. O yüzden karıştırmış olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Ama dediğim gibi zaten tüm web sitelerini aşağıya ekliyor olacağım. O yüzden açıklamalar kutusunu kontrol etmeyi unutmayın. Daha sonra bana gelip Instagram'dan Bengisu böyle bir video çekmişsin, bahsettiğin sayfalar hangidir diye mesaj atarsanız mesajları cevaplamıyorum arkadaşlar. Ya da direkt link gönderiyorum. O yüzden detaylıca incelerseniz beni de mutlu etmiş olursunuz. Hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olur. Eğer söylediğim sitelerden, söylediğim kaynaklardan sertifika eğitimlerine katılırsanız lütfen bana sertifikalarınızı ya da işte eğitimdeyken fotoğraflarınızı atıp benimle paylaşın. Böylece hem beraber fikir alışverişi, bilgi alışverişi yapabiliriz. Hem de katıldınız mı, katılmadınız mı ya da memnun kalıp kalmadınız mı merak ediyorum, öğrenmiş olurum. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.